Koronavirüse karşı en büyük silah kuşkusuz aşı. Aşılanma oranının düşük olduğu yerlerde vakalar hızla artıyor. Uzmanlar virüsün mutasyon geçirmeye devam ettiğini, ileriki süreçte Delta'dan başka mutasyonların konuşulmaya başlanacağını da söylüyorlar.
Delta varyantı %35, %40'lar seviyesinde, geriye kalan %60'lık, %70'lik kesim ise elimizdeki mevcut kitin henüz tespit edemediği diğer şüpheli varyantlar olarak kayıtlarımıza geçiyor. Koronavirüsünün değişimlerini hızlı bir şekilde devam ettirdiğini ve ileriki süreçlerde Delta'dan, Delta Plus'tan başka belki de mutasyonları konuşacağımız anlamına geliyor bu da.
Aşılanma oranının düşük olduğu yerlerde vakalar artıyor. Rize'de nüfusun %48'i 2 doz aşı yaptırdı. Hiç aşı olmayanların oranı ise %41 seviyesinde. Kentteki hastanelerde ek Covid-19 servisleri açıldı. Yoğun bakımlarda da doluluk arttı.
Genelde aşı olmayanlar, aşı karşıtları biraz daha genç grup. Bu ağır hastalık tablosu veya yoğun bakıma yatışlar olarak da bu gruba yansıdı zaten. Sosyal medya bunda çok etkili. Hani kendi aralarında özellikle DNA'mızda oynanacak, işte mikroçipler yerleştiriliyor veya aşının yan etkileri çok fazla, işte infertilite, kısırlık dediğimiz durumlara yol açacak gibi pek çok bilgi kirliliği dolaşıyor.
Uzmanlar hastalığı ağır geçirmemek için aşı çağrısı yapıyor.